Günlerden bir gün bebek zürafa parkta oynarken inek kardeşi görür. Oynamaktan acıkan bebek zürafa inek kardeşe, "Merhaba inek kardeş, sende muz var mı acaba?" der. İnek kardeş, "Merhaba bebek zürafa, bunun için önce annenden izin almalısın" der. Bunu duyan bebek zürafa annesine seslenir. Anne zürafa, anne zürafa. Efendim bebek zürafa? İnek kardeşten muz alabilir miyim der. Bulursan alırsın diye cevap verir anne zürafa. Bebek zürafa inek kardeşe dönüp, annem izin verdi, sende hiç muz var mı acaba der. İnek, peki hangimize soruyorsun? Çünkü ben bir inek değil, iki ineğim der. Bebek zürafa şaşırır. Aa. İnek devam eder. Zaten bizde muz yok ama olan bir kişiyi tanıyoruz. Senin için alacağız der ve yürümeye başlarlar. İnekler muz yiyen at kardeşi görürler. At kardeş, at kardeş, bebek zürafa bizden muz istiyor. Acaba muzunu ona verir misin? Veremem. İnek kardeş, ama o küçücük. Hemen o muzu bize ver der. At ortalığın karışacağı anlayınca bir anda pırtlayıp kaçar, kaybolur gider. İnekler uzun uzun arkasından baka kalır.